Oğuzhan abi giriş senden.
Beyler adam gibi bir yerleşim, hepimiz yine A'ya geldik amına.
Giriş bende mi?
Ya.
Ben giriş yapamam. Ben utanırım.
<laughs>
Beyler. Flash geldi. Bir tane girdi.
Okan söyle ben yaparım.
İki tane. Long 2.
Buram yap.
Long 2. Long 2.
Herkese selam panda severler. <laughs>
Güngör sevenler.
Evcil panda severler.
Güngör Pastanesi.
Long geliyor
Kimler evcil panda?
Beyler long 2 ya, biri pitte.
galiba.
Aga B boş.
Short gelir mi?
B'ye dekay geldi.
Short.
Short'ta ben varım lan.
Araba var.
Gözükmüyor lan.
Araba kafayı 50 canı var.
Sen nereden yiyorsun lan?
Sağ var. Hadi bus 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 bus. Arka Burak Burak arka.
Kanka arka arka.
Dayan dayan biraz dayan.
Mid. Mid.
Bomba onda mı ya?
<laughs> Okan'ın kaçarken
<laughs> Ne o?
<laughs> ne güzel tarıyorsun lan öyle. Rakibi korkutmak için.
Ya nerede bu lavuk beyler ya?
Oğlum herhalde B'ye gittim ya. B'ye adam bomba kurmuş.
Adam kazandı.
Bak kapının üstünden bir tane flash atın, beraber girin.
Ben tünelden gidiyorum Okan.
Oğlum beraber girin ben.
Gel buradan girek. Tamam neyse gir tünelden haberleşelim.
Oğlum Sun Tzu musun lan?
Gel gel.
Ben bir tane kapının üstünden flash.
Adam kazandı galiba.
Bunu mu diyorduk?
Burak aldın. Girdin sağa döndün aldın.
Adam beni öldürürken Burak izledi.
Keşke mermi değiştirip öyle girseydim ya.
Adam
Oğlum ben
Ha ya orada bir çok
kazandı.
kör oldum lan flash'a.
acele ettim buddy ya. Lavuk çok güzel oynadı ya.
Kanka saklanmasın diye ya.
Bu çok acemilikti beyler. Video açtığımız gibi sıçtık. Mert hadi oğlum canlan az ya.
Klasiktir ama.
Tek umudumuz sensin Mert.
Bekle.
Bir de Recep Tayyip Erdoğan.
O kim?
<laughs> O kim amına?
Tanımıyorum da.
Upper var.
Tanımıyorum.
Long 2 flash geldi beyler. Giren yok daha long.
B boş, B'den çık.
Bomba
Long'a
Oğuzhan abi.
burada.
giriyorlar.
Tünel.
Tam molotof attığın yerdeydi.
Bomba burada. Tünel.
Turuncu info turuncu.
AP var beyler.
Nereden düştün?
Mid'de. Upper mid sağda.
Beyler bomba burada.
Bu muydu?
Yardım lazım.
Beyler bombayı aldık ha, tüneldeyiz, haberiniz olsun.
He.
Bomba tünelde. Tünele gelin.
AP'si var.
Beyler long 2 var da bende araba. Araba.
Çıkabiliyorsan çık, ben bakıyorum arabaya.
Çıkamıyorum.
Bombadayım. Bombadayım ben.
İki tane geçti sayda.
Kanka bende çok ping var ya.
Okan bizim yanımıza gelsene Okan.
İki tane asayt geçti beyler.
Okan bizim yanımıza gel Okan. Boş ver, bırak Allah'ından bulsun.
Geldim.
Beyler bir
Upper'daydı galiba
3'e 1'siniz.
saniye, bir saniye.
sonuncu. Amına koyayım ne oldu?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Upper'da yok kanka.
Yok City adam. City, City, City.
Öyle.
Rahat olun beyler.
Silah var mı ya?
Baba vefalı. Getirenin telafisi.
Ben de çok donuyor bu arada ya.
MP7 ile kaldık beyler dımdız bak.
5 mermi 4 kill mesela.
Mert Hoca nasıl oynadık? Okan yanıcı çek.
Tünel.
Longa koş Okan.
Ok hemen.
Okan arkandayım.
Mert sen de yardım et ona.
Long girerlerse piç. O kadar. Mert el bombası at sen de.
O bitsin sonra ben sallayacağım. İçeriye.
Kanka ben eğim atamıyorum.
Tünel var. Tünel var. Tünel var.
Mid bakan yok ha ona göre.
Tünel var. Oğlum beni niye yakıyorsun?
Okan bir geldi. İki tane. Üç tane.
İçeride mi?
Short düştü.
İçeride içeride.
Hepsi orada o zaman.
Çıktı Mert. Beyler bombayı düşürdük.
Hepsi orada değil. Bir tane daha tünel vardı. Ya tünelde adam ya lower'da.
Bir tane long var. Mert bakıyorum.
Adam burada. Flash'ım var.
Lower boş.
Aga silahları yok ha.
Dostum mide çıkmıştır o zaman.
Satmayın.
Vardı. Adam burada vardı. Adam yanımda geziyor. Lower boş diyor ya.
Short sesi duydum galiba ya.
Abi, sonradan indi.
Buradan
Short'ta biz varız lan.
Short'ta biz varız.
Lavuk o taraflarda ama beyler. Long'tan çıktı. Mert bassana içeriye. Mert.
Hayır.
Adam T-spawn'da.
İçeride değil.
T-spawn'da.
İçeride değil ya.
Bravo takım.
Flash'ı
AP'si var ha galiba.
Ben de
Oğuzhan abi.
Alma alma alma. Alma boş ver.
Easy peasy
bu MP7'de
aşırı donuyor beyler ya.
lemon squeezy.
Bir tane AP yeter bize. Görkem Hoca bir tane yanıcı alsan yeter.
Okan bir daha.
Tutarız biz ikimiz onu.
Ama çok donuyorum kanka.
Yanıcıyı tuttur deliye.
Ortadaki nereye gidiyordu?
İşte çok zor.
Zor değil, zor değil. Yapıp başarırız biz bunu.
Oğlum atsana yanıcını.
Başarabilirsin nokta. Aga hiç upper gözükmedi.
Beyler long giremediler. Short yürürler bunlar.
Upper var. Bir tane de upper var yakın.
Daha fazla var, daha fazla var. Bunların hepsi oraya geliyor.
Yakını bana sal istiyorsan.
Upper kutu var. Bomba atsana Burak.
Sessiz.
Olova.
Sessiz.
Çok iyisin.
Oğlum ne gerek var lan?
Burak mermim yok.
Bekle.
Lower olabilir mi lan? Şöyle bir denesek.
Hiç gerek yok kanka.
Aha.
Kanka çok az canı var. Ha.
Bana kutu arkası
Nerede? Al.
4'e 1.
denedim de.
Beyler tünelde ya.
Tünel kanka. Tünel pusmuş B girdi. Bomba
Canım çıktı.
AWP miydi?
adamda büyük ihtimalle.
Ya yok keleş.
AK.
Beraber girin lan. Oğuzhan abi. Aa.
Abi arka AWP.
Long.
Lan gidiyordu hele. Muga donuyor amına koyayım.
Burak benim vurduğum yediğim kafayı gördün mü?
Adamı duyamadım bile. Çok ses var.
He?
Benim yediğim kafayı gördün mü? Sağ ol abi.
Yok.
Kanka ben adamı gördüm. Vurmayı unuttum amına koyayım.
Oğlum adam tünele girmiş, ben dinliyordum, duyamadım. Çok ses var.
Okan'ın kafadan vuruş yüzdesine baksana. %12.
<laughs> Burak, Mert şuraya pus Mert.
He,
Bak bir Mert bak şuraya şuraya. Gördün mü?
tamam oğlum.
Bak oraya pus, sıkıntı yaşamazsın.
Girsin bir tane.
Tünel, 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 tünel.
Aga. Tünelde bir tane bomba orada. Bir dursam pusacağım mı orada?
Lan ne, ben ne yaptım? Ben mi öldürdüm seni amına koyayım?
Yok, geçerken vurdu beni.
Beyler bir tane de upper var.
Aşağı doğru indi lavuk. Bombadaki bomba lavuk.
Bir tane upper var. Bir tane upper var. Short gidebilirler.
Ben B'deyim.
Biri short alsın. Turuncu short al, turuncu.
Ben şorta bakıyorum buradan.
Ben long bakıyorum.
Oradan bakarsan geçerler.
Geçerlerse söyle ha, bıçla gidiyorum.
Bir tane upper'da hala AWP var. Bombayı mı de düşürdüm. Adam vurdu beni. Çıktım vurdum solunda hemen Burak. Çıktım vurdum.
Kanka long'da. Pink'ten öldüm ya. Bir long var.
Abi kanka solda. Yok. Ananı s**eyim ya beni çok şey vurdu ya. Çok hızlı döndü lavuk bana amına koyayım.
Tek tek başına aldı bu elini lavuk ya.
Ben şeyden çıkmayacaktım midden ya.
Yo sen mide ölürdün. Adam yakın girdi de ilk.
Ha.
AWP vurdu sonra da.
Hadi beyler. Dark mı abi?
Bilmem. Dark.
Düştü o lavuk.
Bir tane long.
Mert geri dönebiliyorsan dönsene.
Adam.
Mert flash at, flash at dönerken.
Ya of.
Koşma oğlum koşma ya.
Beyler arkaya yardım lazım ha longa.
Bir long.
B salayım mı?
Sal. Ben de öldüm. Aga çok sattınız ama siz ya beyler.
Nerede lan adamlar?
Site. Büyük ihtimal.
Info var mı?
Araba dikkat abi bilmiyoruz.
Site yok oğlum.
Mıga vurdu site'dakini.
Adamlar yok lan burada.
Mıga B dönsene Mıga.
Bura boş.
Ha ben Mıga'nın da sıkıntı var. Bir
Long giriyorlar. Şimdi long girdiler.
Demo.
Şimdi long girdiler. Okan şey Burak long geliyor. Burak.
Tamam.
Burak biraz aşağı atla.
Beyler bende zoom açmıyor lan.
Ananı sikeyim.
Biraz aşağı Burak. Aşağı aşağı. Heh.
Bence çift aç.
Geçerse söyle.
Tamam.
Geri kaçıyor.
Bir tık aşağı.
Onu nasıl vuramadık lan?
Aa, çok yükseğe tutuyorsun. Bravo. Kal orada ya Burak.
Tamam.
Diğeri de mid olabilir. Hele.
Bravo, bu kadar. Kanka orada arabadan geliyorlar ya genelde. O yüzden aşağı atmak gerekiyor.
Aha. Hepsi de AP almış amına koyayım. Okan oynayacağım mı? Ben oynayayım mı?
Allah oynarım oynamayacaksan.
Ha,
Oynayacağım dersen oyna ama fark etmez.
Okan.
bir dahakine oynarım.
Atsana lan longa alayım.
Oğlum ben sola aldım yanlışlıkla ha.
Beyler mid bakmıyoruz ha. Üçsünüz A'da, biriniz short gidin. Bak abi gelebilirsin buraya ya.
Geleyim mi?
Hiç fark etmez. Smoke geldi çünkü buraya. B smoke attılar.
Short var. Short var. Short var.
Geliyorum.
Fake smoke'muş ya.
Mid var ha.
Mid de var, short da var, lower da var.
Beyler longa bakın ha. Mert long'unu...
Short dolu ha.
Ben longa bakıyorum.
Canım.
Yakın var, yakın var, yakın var. Görkem yakın var.
Short geçti. 2 geçti. Xbox, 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 Xbox.
Last lower'da herhalde ya, yanlış duymadıysam.
Bombayı gördünüz mü? Ben B'ye gidiyorum o zaman.
Hayır.
Bomba buradaydı. Map'te gözüktü.
Bile bile öldü keşke ya. Bile bile öldük.
Aa, bomba burada.
AWP aldı herhalde.
Bomba burada.
O AWP var hemen önünde.
AK yok mu amına koyayım ya?
Var, yerde AK de var. Oyna oyna, sen oyna, sen oyna. Bir yer gitti benim.
Param var mı? Anlamadım.
Günaydın longa.
İyi kafaya kaydı bu arada. Beyler yalan.
Aldın longu. Okan. Oğlum Okan ya. Yapma lan. Geç kaldınız, geç
Unuttum ki.
Lan ne oldu amına koyayım?
kaldınız.
Biz geç kalmayız ya.
Yaramızdan başladın, adam vurdu oğlum.
Mert, Mert bomba, el bombası bir şey atsana. Çok gittin lan.
B var ha. B dolu, çok dolu.
Mert keleş var istiyorsan al.
Ve 2 headshot attım ha.
Ama giremediler.
AUG var ya. AUG long gözüktü ama.
Havada vurdu beni ya. Biri darkta. Biri darkta beyler.
Mert rushlama ya Mert.
Bomba darkta.
Mid bakan var mı?
Mid bakan yok şu an. Ben öldüm midde.
Bakayım mı ben? Tamam bakayım.
Longa arkaya pusuyorum.
Ben indim.
Adam darkta. Şey B tek de tutulur ya. Long'dan giriyorlar.
Geliyor. Longa geliyor.
Long'dan giriyorlar.
İkisi de orada mıdır?
Upper.
Biri short geliyor.
Upper var bir.
Ölme. Short'taki şey SSC kanka. Gösterirsen olur. Lower'a atladı lan herhalde adam.
Evet evet. Ne gitti ya. Ses geldi de.
Görkem Hoca B gelebilir.
Aşağıda.
Burki geri dönebilirsin, bakıyorum ha.
Bomba düştü ha.
Helal.
Bravo.
Keleş mi avuk mu?
Keleş ya. Ha, sana bağlı o bu arada.
Avuk.
Keleş.
Keleşi bana atarsın, kendine avuk alırsın mesela.
Diyor musun yani?
Görkem'e molotov atabilecek mi longa?
Atarsan olur.
Atarım atarım ya, biraz daha iyiyim şu an.
Ozan abi sen nereye gidiyorsun?
Mid.
Tamam. O zaman ben A gidiyorum.
Cümbüş.
Agalar long zorlamadılar ha. B dikkat Burak.
Bir flash geldi. İki flash.
Ozan abi B'ye gitsene.
Ben short bakacağım. Ama şeyden, side'dan bakacağım.
Long geliyor, long geliyor. Long geliyor.
Salak kendi adamını vurdu lan.
Lan bir içeride var, içeride sağda. Kutunun arkasındaydı Okan bir tanesi. Kaç amına koyayım.
Birinin canı az.
Cam mı çıkacak?
Kapının sağlı sollu duruyorlar.
Bence bizimkileri bekle ama sen bilirsin.
Vurabilirdim ya.
Vurdum birini.
Oğlum bomba
B2.
Bomba burada.
bizdeymiş.
Mert solunda Görkem abi adam.
Bomba.
Helal.
O da orada, o da orada, o da orada. Görkem o da orada.
Beyler ne taraftan gidiyor?
Bence gösterme, bombaya git abi.
Beyler sona kalanın canının az olması lazım. Vurdum onu.
Nerede?
B'deydi en son. Mid'de şu an.
Infonu almış.
ET'de.
GT'de kanka. Okan şey Mert arabanın arkasına gir bence kanka.
Nereye gideyim?
Sağdaki. Ömer bekle, dürbünü aç.
T'den gelmez.
Dürbünü aç, midden gelecek ya.
Bravo, güzel info.
81 vurmuşum ya.
Ben bir adama 5 vurdum beyler 3 atışta. Ne yaptık amına koyayım?
Lan B'de çatışıyorduk ya Okan.
Küfür mü ettik amına koyayım? Aha.
Smoke bitti, lavuk smoke'un içinden çıktı amına koyayım.
<laughs>
Ben girdim.
Beyler AWP atamıyorum ya.
Son el ya. Alıyoruz, paramız var.
Ben o adamı vurdum sandım. Burak.
Atayım mı abi? Bende 7000 lira var.
Ha.
Ben o adamı vurdum sandım.
Yok yok.
Meğerse şey, daha doğrusu o adam kendi adamını öldürdü sandım da o adam değilmiş. Bir tane daha varmış vurdu.
Yok
3 kişiye vurdu.
<laughs>
2000 R amına koyayım.
Uhu. Beyler mid short smokelandı.
Beyler B flash geldi 2 tane.
Muga yakınım sana.
3 tane.
Mid'i bıraktım.
4.
4 nasıl oldu lan? 3 kişiler amına.
Beyler long'u da salın. Long'u da salın
Muga
Alayım mı?
hepsi de. Sal sal oğlum.
gösterme istersen.
Long'tan ta nereye kadar açıldım görmüyor musun?
Geldim. Beyler göremiyoruz ha.
Mid'deyim ben. Sal.
Yine smoke iş olabilirler. Burki smoke çıkışına bak kanka sen full. Ben tünele bakıyorum.
Tamam.
Girdi girdi adam girdi Burak.
Nerede lan?
Hiç açımda yok ki.
Arayın tüneli ya. Bir mid'e dönek.
O zaman ben A geçiyorum. Ne olur ne olmaz.
Aha yok lan. Ha, gerçi arkadan dolaşmış olabilir.
Aynen bakıyorum long ama
Deli bunlar amına koyayım.
gözükmedi.
Tünelde.
<laughs> Burak rushlamış ama dayanamayıp.
Lan
<laughs>
Bravo beyler.
5'e 1 ya. Sikerim o.
O tünelde sağ kutuya pusmuş değil mi?
Ha tabi lan.
Aynı adam.
<laughs> Aynı adam.
Beyler avuk makinesi mi var bu takımda, ben anlamadım.
Beni de vurdu.
İşte benim oğlum.
Kim o?
Valla biz beynin içindeyiz. Siz ne diyorsunuz?
Tamam.
B.
Okan sen de long git. Biz ikimiz Burak'la short geleceğiz.
Ben long mu gideyim? O zaman long long beyler long.
Tünelden short atlayacağız. Sen long git. Bombayı al long git sen.
Mert durma sakın kanka. Tarayarak. Hoş.
16 canım kaldı.
Vurdum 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 bayağı vurdum. Oğlum bu ne? Vurdum bayağı.
Mert üstüme çık.
Kanka girin artık short'tan.
Üstüme çıkmasaydım Mert her şey daha güzel olacaktı biliyor musun?
Sağında. Oğuzhan sağda, ileride sağda.
Long'da var bir tane.
Üstüne mi çıktım ben? Vurmaya çalışıyordum.
Long'da. Son adam CT.
Son adam değil oğlum. iki kişiler.
Ananı sikeyim ya. İti daha bu adam.
B'ye.
Hadi be. Bence o şorta gitti ha.
Short'tan buraya geliyor.
Bence şorta gitti.
Bence B git.
<laughs>
B, B. Oha.
Aynen kanka.
Dedim.
Ne güzel vurdu lan.
8. killini aldı az önce lavuk.
İşte bu sefer long.
<laughs> Eko. Bence Eko B yapalım. Eko Eko beyler. Yapmayalım mı Eko?
Çek Mektenleri ya.
Tamam hadi be.
Hepimiz Mekten çekebiliyoruz oğlum. Çek Mekten'i. Koş benimle birlikte. Gel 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 gel. Gel. Benimle birlikte. Benimle birlikte gel.
Göremiyorum ki amına koyayım.
Boş ver, görüp ne yapacaksın oğlum? Gel.
<laughs>
Gel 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 gel.
Ananı sikeyim.
Saldır saldır saldır.
Oğlum tarasanıza lan. Bir tane de rampa var. Rampa var. Rampa var. Beyler rampa var.
Geldi geldi.
Mermim bitti ya.
İki oldu, çıkalım buradan.
Dön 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 dön. Tamam aldın sen bu eli.
Amına koyayım.
Okan. Atladın sağındakini vurdun. Arkan geldi. Arkan geldi. Tamam aldın. Son CT kaldı.
Okan penta mı atıyorsun lan? Ananı sikeyim.
O gölge düşüşünü sikeyim. <laughs> Alabilirdim ya.
Sevdiğim silah gelmişti. Keşke orada bekleseydim salak gibi ya.
Olacak olacak. Şimdi para yok.
Neyse bu ele. Bu ele bu ele.
Ben o ipnenin daha erken gelmesini bekliyordum abi ya.
Ben çektim lan.
Çekme çekme.
Eko yap eko. İade et.
İade iade iade.
Nasıl iade ediliyor lan?
En altta. B en alt.
B delete.
Koşun.
Oo.
Sen nesin ya?
Oho.
Dedik.
Lan
Oğlum iyi oynuyor ha.
Bir tek SSC oynuyor lavuk ya.
Skoplu silahları.
Ne oluyor oğlum amına koyayım?
Oğlum vursanız da şu adamı.
Ha bana bir yardım.
Allah belanızı vermesin ya.
Hı.
81 vurmuşum ya.
<chuckles>
Adam tek başına Glock'la adam kesiyordu lan.
Keşke görseydim ya.
Adam SSG ile avladı bizi.
Oğlum yemin ederim acı çekti ya. Vallahi billahi bak şakasız acı çekti.
Aga
Şimdi saldırı.
Kim?
gidelim mi ya? B artık ya. Burak.
Burak tüneli al tüneli. B değil B değil tüneli al. Alt tüneli al.
Tamam.
Mide flash at da sonrasında da.
Hadi be takım ya.
Bekle.
Short'tan çıkayım mı?
Hadi takım ya.
Bekle. Short'tan çıkartacağım ben seni bekle.
Adam alt tünele pusmuş ya.
Aha önümde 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 önümde.
Oğlum o yüzden alt tüneli al
Sağ tarafta sağ tarafta sağ tarafta
Önündeyse çık artık
dedim ya sana.
sağ tarafta.
amına kodum Mert ya. Amık arkanda adam.
Sağ tarafta sağ tarafta. Sağ tarafta.
Ya amına koyayım çık kanka artık yalvarırım çık.
Duymuyorsunuz ki.
Bekleme orada ya.
Lan ben kutunun arkasındaydım.
Bir araba bir önümüzde beyler.
Tam çık işte kutunun arkasında amına koyayım.
Da
Biri low galiba. Ay ananı sikeyim.
Bu ele aldık ya.
Ha beyler longa şu beraber rushlayalım longa.
Beyler bence delikanlı gibi long girelim ya. Aynen öyle.
Kan gelmiyor takım çok dağılıyoruz.
Hadi tam long girelim.
Tamam at at ben size longa atacağım. Bana flash.
veriyorum flash'ını olsan.
Ver.
Kuşçu.
Benim flash çiftli gelir yalnız ha.
Bekle çıkma bekle.
Bence bekleyince giremiyoruz.
Ben şu pite geçeyim ya.
Dalalım. Aşağıda var bir de yukarıda var.
Arka dikkat.
Ya orospu çocuğu önümde 4 kişi var geliyor beni vuruyor.
Oğlum iki tane var iki tane. Bir tane kutu arkası bir ninja.
Aşağıda da var bir tane.
Bak ninja'yı unutuyorsunuz ninja'yı.
Ninja ninja ninja.
Öldü öldü. Smoke içi var sağım var her tarafta var şimdi.
58.
Siz niye o kadar arkada kaldınız?
Aga ben en arkadaydım, beni vurdu amına koyayım.
Bak o long'dan çıktıktan sonra ben smoke atıyorum ya CT smoke'unu. Ondan sonra sola duvara yapışın gelin. Hiç sağdan o site'deki adamla savaşmayın.
Üf, bende çok ping var ya. Şu an 15 FPS oynuyorum ama.
Oo, AWP'yi de aldılar.
Görüm.
Bir tane pite geçti ha. Burak çıkın oradan Burak. Muga geliyor.
<laughs>
Sağa geldi.
Okan ben o sensin zannettim lan.
Ya ben yapar mıyım öyle hata?
85 ne ya?
Beyler çok kötüyüz lan.
Oğlum biz niye el alamıyoruz? Beyler.
Bir şu B'ye gitme işini sikeyim, long'u sikeyim.
8'e 4'ten oyun veriyoruz lan.
Hadi artık bir B'ye gidelim ya.
B, bu el B zaten.
İntihar komandosuyumdur he.
Tamam.
Emre diyor.
Peşindeyim.
Smoke alın da girdikten sonra kapıyı atarsın.
Aldım mı? Mert adamın
B'ye yanıcı atıyor adamı.
çok da şimdi.
Ya,
Girsene lan, girsene ya.
Üstü adam, sağ kutu üstü. Bir tane de kapı var. Kutu üstü mü ya abi?
lan vurdum yine öldürdü beni.
Abicim dönüp bakamadım ki. Lag'dan.
Jona var ya bu sadece şeyde oynuyor ya, Counter'da.
Bu ne oğlum böyle ya?
Jona var ya tek başına oyun aldı orospu.
Kim tek başına oyun oldu oğlum? Adamların hepsinin killleri birbiriyle aynı.
Jona şeyde oynadın ya, Counter'da.
Ya adamların eğimleri iyi değil de biz nereye gitsek orada 3 kişiler. Biz de bir türlü sayda giremedik. Nasıl giremiyoruz ben anlamıyorum.
Onu ben de daha çözemedim. Muga iki kişi bakıyor midden.
Kanka üf, sikeceğim 10 FPS ne ya? Şaka mısın be oyun?
Kör oldu, sağa geçtim middeki. Aga mid 2 AWP. Ha, Mert koş, Mert koş, Mert koş.
Oğlum bir de göstermeyin o zaman.
Çok geç.
Evet.
Abi mid 2 AWP deyip niye short ölüyor?
Türk orospu çocuklarının da ağzını açtırdık. Ne yapıyoruz?
Bir el alak lan amına koyayım. Alsak bir tane.
Girme longa, geç kaldık, girme. Koş koş, mide düşme, koş. Short koş oğlum, mide düşme. İki tane midde AP var yine. Hızlı girerseniz alırsınız asaydı. Tam asaydı aldınız işte. Bak iki tanesi, bir tanesi short dursun adamlarda. Okan short'u tut. Adamlar AWP ile gelecek oğlum, ne yapacak?
Long bakıyorsunuz değil mi?
Flash geldi.
Bir dakika bir dakika.
Long'a hiç göstermeyin bile.
City ses geldi ha.
Adamlarda AWP var. City'de scope açıp duruyorlar işte.
İki tane City beyler en az.
Ha?
Info var mı?
Elevator.
Bu kadar oğlum ya.
Bravo.
Bana silah atacak var mı?
Ne istiyorsun?
AK atayım mı?
Bana bir AK atın, longa açayım.
Mert al, sana da AK attım.
Eyvallah. Hayır lan. Aşağıda görünmüyor.
Üstünde amına koyayım.
Short mu yine long mu?
Ha eyvallah.
Long
Devam devam devam.
At flash.
yok ki.
Abi iki, biri can, bir can, biri bir can. Helal. Helal
Vurdum.
Helal.
lan sana lan çocuk. Smoke attınız, koşun abi. Koş, hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş. Bekleme.
Arka geldi.
Arka yani.
Arka, arka, arka beyler, arka.
Yaktım arkayı, yine vurdu beni.
Dur dur.
Bir tanesi de City.
Bitti bir tane. Gene bitti gene.
Görkem last City.
City.
Aldım bu oyunu, berabere bitirdim.
Sol gel.
Döndüm de abi.
Bir tane daha girek.
Direkt tek attı ya.